Esselamu Aleyküm. Sevgili dostlar, canlar, Müslüman din kardeşlerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlmin faziletine dair bazı ayeti celileler. Fakih Ebu Leys radıyallahu anh Hazretleri şöyle buyurdu. Zümer suresinin dokuzuncu ayeti kerimesinden mealen de ki bilenlerle bilmeyenler hiç müsavi, denk olur mu? Buyurulmuştur. İlim ehli kimseler için başka hiçbir fazilet olmasa dahi sırf bu ayeti kerimede bildirilen fazilet onlar için kafidir. Zira ayeti kerimede alimin cahil üzerine faziletli olduğu açıkça beyan buyurulmuştur. Taha suresinin yüz on dördüncü ayeti kerimesinde mealen Habibim de ki Rabbim ilmimi ziyadeleştir buyurulmuştur. Cenab-ı Hak bu ayeti cellede ilmin ziyadeleşmesini talep etmeyi emrediyor. Evet sevgili din kardeşlerim, Ra'd suresinin on dokuzuncu ayeti kerimesinden mealen şimdi ya Muhammed sana Rabbinden inzal olunanın şüphesiz hak olduğunu bilen ve bu suretle Rabbinin hak davetine icabet eden kimse ama olan hakkı görmeyen, tanımayan gibi olur mu? Buyurularak alimler ve ilim sahipleri methedilmiştir sevgili din kardeşlerim. Mücadele suresinin on birinci ayeti kerimesinde mealen ilim verilen ve ilmiyle amel eden alimleri ise derecelerle yükseltir buyurularak ulemanın çok büyük fazileti ve yüksek dereceleri olduğunu bildirmiştir.
Allahu Teala Bakara suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde buyurduğu üzere Adem Aleyhisselam'a bütün isimleri, ilimleri öğrettikten sonra onu meleklerden üstün kılmış ve onlara Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emretmiştir. Bu ayet-i cellede ilmin faziletine diğer bir delildir. Dünyaya kıymet vermeyin. Hasan-ı Basri radıyallahu anh demiştir ki, dünyaya kıymet vermeyin. Zira vallahi dünya ancak onu kıymetsiz gördükten sonra hoş olur. Cahil kimse dünyalığa kavuşunca sevinir. Alim ise dünyada hep ahiret hayatının dertleriyle dertlendiğinden gam içindedir. Cahil kimse Cenab-ı Hakk'ın takdirine karşı çıkar. Ondan razı olmaz. Alim ise takdir-i ilahiye razı olur. Rabbinin emrine teslimiyet gösterir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İki nimet vardır ki insanların ekserisi o nimetlerde aldanmıştır. Bunlar sıhhat ve boş vakittir. Sevgili din kardeşlerim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Muhakkak güzel ahlak cennetliklerin amellerindendir buyurmuştur. Güzel ahlak numuneleri. Allahu Teala Hasan-ı Basri Hazretleri şu beş haslet sebebiyle tabiinin en faziletlilerinden kılmıştır. Kendisi yapmadığı şeyi başkasına emretmezdi. Bir şeyden evvela kendisi kaçınır, sonra başkasını onu yapmaktan men ederdi. Allahu Teala ihsan ettiği ilim ve malda asla cimrilik etmez, isteyene istediğini verirdi. İlmi sebebiyle insanlara muhtaç olmazdı. İçi dışı birdi. Osmanlı'da ilk denizaltı. Osmanlılar'da Tahle Bahir denilen denizaltı ilk defa Sultan üçüncü Ahmet Han'ın saltanatında tersane mimari İbrahim Efendi tarafından icat edilmiştir. Vehbi Sülnamesinde anlatıldığına göre timsah suretinde bir tarif edilen bu denizaltının deniz yüzüne çıkıp Tekrar denize dalması Sultan üçüncü Ahmet Han'ın çocuklarının sünnet merasiminde yapılmış ve bütün İstanbul halkı merak ve hayretle seyretmişti. Seyit Vehbi bu harikulade icadı bir timsaha benzetir. Haliç'teki tersane kasrı karşısında bir azim timsah görünür. Kayıklarla deniz merasimlerinde gelen halk neye uğradıklarını şaşırır. Derken azim timsah denize dalar ve bir saat kadar sonra yeniden su yüzüne çıkar. Denizaltı ilerleyerek padişahın bulunduğu tarafta durur ve bir müddet selamlama merasiminden sonra tekrar denize dalar. Bu nümayiş temaşa esnasında dalıp çıktıktan sonra azim timsahın ön kapısı açılır ve beş asker çıkarak bu muhteşem icadın maharetlerini gösterir. Bu hadise dünya tarihinde ilk başarılı denizaltı tecrübesi olarak kayıtlara geçer. Orada nümayişi izleyen yabancı elçiler dahi bu manzara karşısında hayretler içinde kalırlar. Osmanlı dahilleri Çamlıca B Y isimlerimiz erkek Mesut, kız Mesude. Ey kalpleri halden hale değiştiren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Amin. Dikkat edin, yalancılıktan sakının. Çünkü ister ciddi olsun ister şaka yollu olsun, yalan söylemek Müslümana yakışmaz. Sakın hiç kimse yerine getiremeyeceği bir şeyi küçük yaştaki çocuğuna bile vaat etmesin diyor. Kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara ben çok yakınım. Bana dua ettiğinde ona karşılık veririm. Bakara yüz seksen altı. Evet, Allah alemlerin Rabbi. İnsanoğlu kendisini yoktan var eden ve kendisine sayısız nimet bahşeden yüce yaratıcının zatını ve mahiyetini hep merak etmiştir. Bu nedenle de Allah Celle Celaluhu hakkında çeşitli sorular üretmiş, onun zatı ve mahiyeti hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışmıştır. Gerek ayetlerde gerekse Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nakledilen hadislerde Allah'ın zatı ve sıfatlarıyla e, alakalı insanların merakını giderecek, sorularına cevap olacak bilgiler verilmiştir. Nitekim Allah Teala Celle Celaluhu evrenin içindeki tüm varlıkların yaratıcısı ve yöneticisidir. Onun eşi ve benzeri yoktur. O doğmamış ve doğurulmamıştır. O hiçbir varlığa muhtaç olmadığı halde bütün varlıklar ona muhtaçtır. Onun varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. O kullarına karşı çok merhametli, çok şefkatli ve cömerttir. Kullarını affeden, tövbelerini kabul edendir. Kainatta olup biten her şey onun dilemesiyledir. O bir şeyin olmasını dilediğinde sadece ol der. O da oluverir. Gören, gözeten, duyan, işiten, acıyan, seven odur. Evet, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.